İyi akşamlar arkadaşlar. Ee, oyunun son bölümünde e, bir sıfır mağlup olmuş bulunmaktayız. Oyunun son bölümünde yediğimiz golle beraber öncelikle rakibimizi kutluyorum. Ee, bu hafta oyunun başındaki sakatlıkla beraber sahada iyi mücadele eden, özellikle oyunun ikinci yarısında e, hem oyuna yaptığımız hamlelerle beraber, e, oyuncu değişiklikleriyle beraber, e, daha iyi mücadeleyle beraber, e, yani müsabakanın tabii ki rakip tarafından atılan golle kazanılmasına saygı duyuyorum ama bizim de en azından buradan özellikle ikinci yarı verdiğimiz mücadeleyle beraber e, puanla dönmemizi e, isterdik. E, şanssız bir gol diyelim. E, bir sıfır mağlup olduk. Umarım önümüzdeki haftalarda bunları telafi edeceğiz. Müsabakanın hakemiyle ilgili en ufak bir yorumda bulunmayacağım. E, nem konusunda haklısınız. Siz burada yaşıyorsunuz. Ortamı bizden daha iyi biliyorsunuz. Oyuncular tabii bu ortamlarda, bu sıcakta, e, nemde e, fizik olarak zorlanıyorlar. Bizim için aynıysa rakip için de aynıydı. Özellikle oyunun ikinci bölümünde, ikinci yarı e, biz e, oyunu daha iyi tuttuğumuzu, daha iyi oynadığımızı, ilk yarı pas oranlarına baktığımızda Giresunspor bizden daha üstündü. Ama ikinci yarı onları biraz yaklaştırdık. Top bizde de kaldı. Ama tabii rakibimiz e, oyunun son bölümlerinde bir tane kafayla vurdukları kalecimizin üzerine gelen top artı son bölümdeki savunma arkasına yapılan koşuyla dışarı çıkartılan e, vuruşla e, bir sıfır mağlup olduk. E, maçtan önce de söylemiştim, rakibimizi e, saygı duyduğumuz bir rakip. E, geçtiğimiz yıl ve bu yıl ligde bulunuyorlar. İyi şeyler yapan bir ekip. Onları tebrik ediyorum. Teşekkürler, iyi akşamlar.